Orkide, salepgiller familyasına ait muhteşem bir çiçektir. Farklı birçok renkte olmasına rağmen en çok tercih edilen renkleri beyaz ve mordur. Narin ve kırılgan görünüşüne rağmen oldukça dayanıklı bir çiçektir. Daha çok sulak alanları sevmesiyle beraber topraktan daha çok yosunu ve kabuk çürüntülerini sever. Fiyat anlamında diğer çiçeklerden önde olan orkide halk arasında da lüks olarak kabul edilir. Orkide çiçeğinin yirmi binden fazla çeşidi bulunmaktadır. Bazı kaynaklar ise elli bin olarak ifade eder. En çok yetiştirilen türleri Cymbidium, Paphiopedilum, Phalaenopsis, Miltonia, Dendrobium, Cattleya, Odontoglossum ve Vanda olarak bilinir. Eğer çiçeklerle çok ilgiliyseniz, çiçeklerinize bakmak size huzur veriyorsa şimdi okuyacaklarınız tam size göre. Orkide çiçeği bakımı zor, son derece sabır isteyen bir iştir. Eğer sağlıklı, özenli bir şekilde bitkinize bakmak istiyorsanız her bir ayrıntıyı göz önünde bulundurmanız gerekir. Öncelikle tohum konusunda dışarıdan alabileceğimiz gibi evinizde büyüttüğünüz orkide tohumlarından da faydalanabilirsiniz. Orkide çiçeğinin genel bakımı ise şu şekildedir. Orkide yeterli güneş ışığına, neme, yeterli suya ve özel bir bakıma ihtiyaç duyar. Beyaz ve mor orkide bakımı aynıdır. Bunun yanında vitamin kullanırken de dikkatli olmak gerekir. Gereksiz yere vitamin kullanmak iyi sonuçlar vermeyebilir. Güneş ışığı anlamında eğer çok ışığa maruz kalırsa yapraklarında ve gövdesinde yanıklar meydana gelir. Fakat az güneş ışığına maruz kalırsa da çiçek açmayabilir. Üzerine titreyerek baktığımız orkidemizin boynunu bükmesi fazlasıyla üzücü bir olaydır. Peki yıpranmış, yaprakları, gövdesi ya da kökleri hasar görmüş orkide çiçeğimizi nasıl iyileştirebiliriz? Gelin hep beraber bakalım. Size bir tarif önerimiz olacak. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir tane aspirin, bir su bardağı oda sıcaklığında dinlendirilmiş içme suyu, temiz bir sprey şişesi. Sprey şişesinin içine tarçını ve suyu ilave edin. Daha sonra aspirini ezip toz haline getirip onu da tarifinize ilave edin. Tümünü karıştırıp homojen bir kıvama getirin ve on on iki saat oda sıcaklığında dinlendirin. Sonra yapraklarını nazikçe sildiğiniz ve köklerini havalandırdığınız orkidenizin üzerine çok olmamak kaydıyla püskürtün. Bu işlemi günde iki veya iki günde bir, bir hafta kadar uygulayın. Orkidenizdeki değişimi göreceksiniz.